Herkese selam, videoya hoş geldiniz. Şu an birazcık geç uyandım bugün ve geç uyandığım bir günde böyle nasıl verimli hale getiriyorum kendimi, o şekilde böyle bir vlog çekmek istedim. Şurada da badem uyuyor. <laughs> Neyse şimdi hazırlandım böyle falan, böyle kendimi daha iyi hissediyorum. Kahvaltımı falan yaptım. Şu an komple ders odaklı bir şekilde bir vlog olacak yani. O şekilde. Bakalım bugün neler yapacağım. Şimdi hemen böyle bir masamı falan hazırlayayım, geliyorum hemen. Bye. Evet, bugün yapmam gerekenler. AYT biyolojide en son sindirim sisteminde, yani sindirim sistemi bitti ama checkpoint'ini izlemem lazım. Onu izleyeceğim ve dolaşım sistemini yapacağım bugün yani. Bir de AYT'den soru çözeceğiz. Sonrasında Türkçeden Türkçe testi çözeceğim yani. Sonrasında TYT fizikte en son enerji ünitesindeydim yanlış hatırlamıyorsam. Oradan testim vardı. Onu yapacağım. Ve ilk önce TYT biyolojiden bunun tekrarını yapacağım tekrar. Sonrasında burada biyoloji var TYT. Buradan da hücreyi yapacağım. Ve TYT kimyada da orbitalden yine bu ikinci üniteyi halledeceğim yani. Bitirsem çok güzel olur. Neyse o şekilde bugün bunları yapacağım. Bir de ekstra konu olarak da geometri çalışacağım. Ve öyle. Bakalım. Evet, bu arada TYT matematiğim bitti. Önceki videoda söyledim mi asla hatırlamıyorum bu arada. Neyse söylemediysem eğer bitti. Neyse işte o şekilde. Belki eğer olur da hala içimden gelirse ders çalışmak, belki AYT fizik çalışırım. O şekilde bugün dolu dolu bir gün olacak. Bakalım neler yapacağım. Şimdi hemen derse geçiyoruz. Yine arada böyle çok sıkıldığımda ders çalışmakta yine bir sohbet muhabbet ederiz öyle. Hadi görüşürüz. Bye. Bu arada derslerde nasıl olduğu, nerede olduğumla ilgili birçok soru gelmiş. İlk önce TYT netlerimden bahsedeyim. TYT denemesinden. Ben her ay TYT denemesi oluyorum. Ve şu an Allah'a şükür netlerim güzel bir şekilde gidiyor yani. Hala istediğim netlere ulaşamadım ama yine de o adımda gidiyorum yani o yolda. Her neyse TYT'de şöyle bir şey var. Yani TYT kısmı benim bitti. Şu an ikinci kaynaklar üzerinden gidiyorum. AYT'de de inşallah haftaya falan AYT matematiğe başlamış oluyorum. O şekilde onu halledeceğim falan. Sonra tahminimce de, yani benim tahminimce şöyle. Mart ayında, Mart-Nisan ayında benim komple TYT'm zaten bitti. AYT matematik ne zaman bitiririm onu kestiremiyorum pek. Yani en kötü ihtimalle Nisan ayında biter diye düşünüyorum benimkiler.
Yani matematiğim. Bir tek diğerleri bitmiş olur da yani matematiğim ne zamana sarkar bilmiyorum. Bu arada MSÜ sınavına tekrar gireceğim bu yıl. MSÜ sınavına kadar yine TYT'de o son bir ay işte Şubat ayının 23'ü müydü acaba MSÜ? 23'üydü yanlış hatırlamıyorsam. Şubat ayını ben full tekrar TYT tekrarı olarak yapmayı düşünüyorum koçumla. Neyse bir de şöyle bir mevzu var. İşte sosyali ne zaman yapacağım falan. Acaba sosyal geç mi olur? Bu düşünceyi hep düşünüyorum hani Şubat ayında yapsam. Ama Ocak ayında yapsam bence daha iyi olacak. Bunu bir koçumla konuşacağım zaten. O şekilde düşünüyorum. Bakalım sosyali böyle bir... Ya bu arada ayrıntılı sosyal çalışmayacağım. Çünkü bence bir sayısal öğrencisi olarak bana tamamen bir zaman kaybı yani. O yüzden böyle birazcık daha hani güzel bir kamp ama çok da uzun sürmeyen bir kamp araştırması yapacağım yine. Onları da belki takip ettiğim kampları falan paylaşırım sizle işte hangilerinden izliyorum falan. Neyse onu ilerleyen şeylerde konuşuruz. <laughs> O şekilde. Yani benim konularım dediğim gibi Nisan gibi falan bitmiş olur diye düşünüyorum. Tahminim bu yönde AYT matematik için. Sonrasında branş denemeleri zaten çözmüş olurum o TYT sürecinde hani o zamana kadar çözmeye başlamış olurum. Neyse zaten her hafta TYT denemesi çözerim bence o aralar. Sonrasında her hafta TYT denemesi, branş denemeleri, o şekilde bir sürü soru çözerek gideceğim o aylarda. O şekilde şu an önümdeki planlar bu şekilde. Ya tabii ki evdeki hesap çarşıya uymuyor. Ama yani planlarımız, şeylerimiz bu yönde. Yani sizin nasıl gidiyor? Sizin nasıl gidiyor derseniz, konularda neredesiniz? Yazmıyorsunuz hiç aşağıya nerede olduğunuzu anlayamıyorum. Yalnız değilimdir umarım yani. AYT'yi bu arada birlikte yürütenler var. AYT'yi ben neden birlikte yürütmedim? İşte mezun öğrencisini niye yürütmüyorsun birlikte? Ben birazcık daha kesinci bir insanım. Yani kesinlikle o konu bende oturacak ki ben AYT'de bunun eksikliğinin hissine kapılmayayım ki yani beni kötü etkilemesin. Çünkü ben hani burada bir şeyim var hani deyip o konuyu dinleyemiyorum. O eksiğim kapanacak ki ben onu dinleyeceğim adam akıllı. Öyle verim alıyorum. Böyle de anormal bir insanım. Neyse. O yüzden ben matematiği falan birlikte yürütmeyi hiç istemedim en başta koçumla. Koçum da tabii ki saygı duydu buna. O şekilde bir program hazırladık. İşte hani TYT kısmı bitsin. Çünkü AYT ile AYT'nin temeli TYT yani. O yüzden TYT yapmadan matematiğe geçmek istemedim AYT kısmına. Öyle. Onu da bir söyleyeyim dedim yani. Öyle bir içimden geldi. Ya gidiyorum ben hadi. Hadi ben gidiyorum. Bye.
Bir de şöyle bir şey var. Mesela ben biyolojide bu checkpoint kısmına konu anlatımını dinliyorum. Checkpoint'i işte tekrar gibi. Sonrasında bu soru bankasında anlamadığım, şıklarda bilmediğim bilgileri, yani ekstra görmem gereken bilgileri buraya yazıyorum. Şimdi bu hafta, yani geçen haftaki konuda destek ve hareketti. Bunu bitirdim, sorularını çözdüm ama bu checkpoint kısmına bunları not etmedim. Bugün bunu yapacağım ve şimdi bunu da yaptım, bu üniteyi sindirim sistemine. Bunun da şimdi checkpoint'ini izleyeceğim. Sonrasında sorularını çözüp yine buraya, burada birlikte çizelim. Burası da checkpoint. Buraya da hepsini yazacağım. İlk önce biyolojiyle başlayacağım. Sonra Türkçe'ye devam edeceğim. Şimdi hemen biyolojiyi yapıp geliyorum. Bye. Evet, şimdi biyolojim bitti. Biyolojide dolaşıma başladım. O ilk kaldığımda o checkpoint kısmına soruların şeylerini yazacaktım. Onu yazdım. Sonrasında bu kaldığım sindirim sistemindeki soruları çözüp yazdım. Ve dolaşımda bir tane video izledim. O şekilde. Şimdi biyoloji çalışacağım yine. Yine. Çünkü seviyorum. Şimdi hücrede konu anlatımı bir tekrar etmem lazım. Sonrasında tekrar şey yapacağım. Ben her test çözmeden önce hangi konuyu yapıyor olursam olayım, isterse hani testleri bölersin ya, o böldüğüm günlerde de o üniteleri tekrar ediyorum ve bence böyle daha verimli oluyor. Tekrar ediyorsun çünkü sürekli o üniteyi o hafta içinde. Ben böyle daha verimli olduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen bunu böyle bir tekrar edeceğim. Sonrasında testlerimi çözeceğim. O şekilde. Ay bu arada ben sabahları hep Big Five izliyorum. Normalde izlemiyordum. Kuzenim yüzünden birazcık izlemeye başladım. İşte o dedi ben kahvaltı yaparken izliyorum falan. Onlayken açtık izledik. Sonra dedim aa Eğlenceli falan. <laughs> Sonra neyse geçenki bölümde de işte şey elendi. Neydi kızın adı, unuttum. İsim hafızam hiç yok oralarda. Neyse elendi işte ve çok gereksiz bir elemeydi. Vokaldi yani kız. Yanlış hatırlamıyorsam. Neyse bu arada benim ilk beşimde yani Big Five'ım benim. Net Hilal. Sonra Ayça. Lidya'yı çok seviyorum. Lidya'ya bayılıyorum. Sonra kim var? Öyle yani. İlk üçe Süheda var. Bu birazcık yeni ama bence gelecekte olan birisi olacak bu. Geçen haftalarda o kızı elediler. Şimdi getirdikleri kişiler yani dans yok. Tamam birazcık vokal olabilir ama dans yok. <sighs> Nasıl yapacaklar bu kızlarla bilmiyorum performansları. Neyse bakacağız. Onu izliyorum falan böyle sabahları. Ben Esra Erol'u izlemeye başladım. Kendimi o kadar yaşlı hissediyorum ki. <laughs> Ve eski evlilik programındaki şeyleri izliyorum böyle. Bilmiyorum, canım sıkıldıkça onları izliyorum molalarımda falan, akşamları yatmadan yemek yerken. Öyle.
Evet, şimdi biyoloji testlerimi falan bitirdim. Ve bir yarım saat mola verdim. Geldim şimdi kimya çözeceğim ve ne yapacaktım bir de? Unuttum. Bir de Türkçe vardı birazcık. Onları yapacağım ve bugünü kapatacağım. Umarım videoyu keyif alarak izlemişsinizdir. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bye.
See you.
See ya. 他只要一听见东西，他就这样。
See you guys later.